Merhaba Oğlak Burcu ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Evet, Mayıs iki bin yirmi üç burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay çocuklar ve yaratıcılıkla ilgili sektörünüzü aydınlatacak. E, bu noktada etrafınızda hani çocuklar varsa, e, onlarla biraz daha ilgilenebilirsiniz. Kendi çocuğunuz varsa odak noktanız o olabilir ya da kendinizle ilgili çocukluk dönemine belki de dönüş yapmanız gerektiren bir takım olaylar ve durumlarla karşılaşabilirsiniz. Onun haricinde eğer anne babaysanız ya da bir adaysanız, e, ebeveynlik hakkında bilgi edinmek için biraz daha böyle araştırabilirsiniz, soruşturabilirsiniz bir, ya da bir destek alabilirsiniz. Yine, e, size yakın bir çocuk önemli bir dönemden geçiyor olabilir. E, bir konuda onun yanında olmanız gerekebilir. Hobiler, zevkler ve eğlenmek için, e, pek çok faaliyette bulunacaksınız. Biraz daha ön planınızda bunlar olacak. Tabii bu sektör aynı zamanda oyunculuk, modellik, moda, dans, şarkı söyleme ya da atletizm alanlarında ilgilendirir. Bu alanlarda çalışıyorsanız gerçekten bu ay iyice parlayacaksınız, onu da söyleyeyim. Yine bu ay yaratıcılık ön planda olacaktır. Halihazırda işlemde olan herhangi bir şeye ince ayar yapmak, düzenlemek, yeniden yapılandırmak ya da geliştirmek için de iyi bir dönemdesiniz. Çok da romantik olduğunuz bir ay. Ee, yani özellikle bekarsanız inanılmaz fırsatlarınız var, onu da söyleyeyim. Mevcut bir partneriniz varsa onunla da, e, çok güzel birliktelikler, e, ya da daha fazla vakit geçirmek, kaliteli zaman geçirme ile ilgili enerjiler gündeminizde olacak. Şimdi Mayıs dikkatimizi biraz daha içeriye ve geriye çeken, geriye dönük, e, bir ay. Bu süre içinde yapılan planlar biraz daha sorgulanabilir, değiştirilebilir ya da iptal edilebilir. Özellikle Merkür'ün etkisiyle. E, etrafınızdaki şeyler, fiziksel bedeniniz, evcil hayvanınız varsa evcil hayvanlarla ilgili, diğer aile üyeleriyle ilgili araçlar, cihazlar, aletlerle ilgili bir takım e, bozulmalar, hastalanmalar ya da sıkıntılar yaşayabilirsiniz. E, ileriyi planlamanın önünde engeller, yanlış iletişim ve geçmiş olaylara ya da insanlara odaklanma devreye girecektir. Dolayısıyla e, biraz daha bunlarla haşır neşir olmanız gerekebilir. Bitmemiş işleri halletmek, yarattığınız şeyden keyif almak, çalışmalarınızın meyvesinin tadını çıkarmak ve genellikle sık sık görmediğiniz ya da konuşmadığınız insanlarla daha fazla vakit, vakit geçirmek e, ana temalarınız arasında olacak. Şimdi bu ayda, bu ay itibariyle artık yani Nisan-Mayıs aylarında da vardı gerçi de, e, Boğa, Akrep ve Koç terazi kutup, kutup, kutuplarında tutulmalar başlamış durumda. E, dolayısıyla e, anlık böyle bitişler, büyük vedalar, yepyeni merhabalar, başlangıçlar söz konusu. E, bu ay boğa enerjisi var, e, ikizler enerjisi de var ama işte ayın başında biraz daha boğa enerjisi olacak. Bu hepimize biraz azim ve odaklanma getirecektir. İkizler geçişi yoğun bir sosyal takvim ve seyahat e, haritası önümüze getirir. Tabii yengeç enerjisi de var bir kısım. E, bu da dikkatinizi ev ve aileye getirecek. Aslan geçişleri de eğlenceli ve yaratıcı e, bir hal aldıracak hepimize. Yine Jüpiter burç değiştiriyor. Bir yıl boyunca Boğa burcunda kalıyor. Bu da Genişleme, büyüme, şans ve iyilik gezegeni finans sektörünüzü desteklemeye ve sürdürülebilirliğinizi geliştirmeye odaklanmanızı sağlayacak. Bu yerleşimdeki Jüpiter pek çok kişiye daha fazla gelir getirir ama masrafları da büyütür. Dolayısıyla ayağı yorgana göre uzatmak en iyisi diyebilirim. Şimdi beş Mayıs'la başlıyor aslında bu ay. Orada bir Akrep Burcu'nda bir ay tutulması var. Ee, ve sizden arkadaşlarınız ve aidiyet duygunuzu yansıtmanızı isteyecek. Hangi toplulukların parçasısınız, nasıl görülüyorsunuz, nasıl tanınıyorsunuz, nasıl takdir ediliyorsunuz, bunları iyi görüyor musunuz ya da iyi hissediyor musunuz gibi bir takım soruları belki sorgulayacaksınız. Ay tutulmaları genellikle bitişler ve salıvermelerle ilgilidir. Bir arkadaşlığınızı bitiriyor olabilirsiniz, bir topluluk ya da kurumdan uzaklaşıyor olabilirsiniz. E, bu tutulma aynı zamanda hedeflerinizden birinin hayata geçmesi olarak da e, bir enerji kazanabilir. Yani on altı Mayıs iki bin yirmi ikide e, size referans olması açısından yine ne yaşadıysanız ona benzer bir şeyler yaşama ihtimalimiz yüksek. O günleri biraz düşünün bakalım. E, Venüs yedi Mayıs'ta Yengeç Burcu'na giriş yapıyor ve havada artık romantizm etkileri uçuşacak. Uyum ve bereket haritanızın ilişki bölümünde olacak. Bu hem iş hem de eğlence için başkalarıyla işbirliği yapmak için çok iyi bir dönem. Gelecek vadeden sözleşmeler sizin alanınıza girebilir veya romantik bir partnerle daha ciddi bir birlikteliğe adım atabilirsiniz. Yine bekarsanız kalıcı potansiyele sahip birini de bulabilirsiniz. Boğa burcundaki Güneş yine Boğa burcundaki Uranüs'le dokuz Mayıs'ta gökyüzünde aynı noktada buluşacak. Yaratıcı bir atılım gerçekleştirebileceğiniz bir e, gün bu. Üzerinde çalıştığınız bir şey e, bir anda böyle e, parlayabilir. Ya da siz o konuda bir eksik hissediyorsunuzdur. Projenizle ilgili bir anda eksiğin ne olduğunu bulursunuz. Yani bir şey fark ediyor olabilirsiniz. Ee, bir sevgiliniz varsa paylaşmadığınız zevkleri, arzuları belki keşfetmeye hazır hissedebilirsiniz yine bugün. Ve bugün her zamanki rutininizi bir kenara atmak, yeni bir şeyler denemek, en önemlisi eğlenmek için çok çok iyi bir gün olacak sizler için. Yine Merkür Retrosu nihayet artık on dört Mayıs'ta sona eriyor ve eski bir hobiye dönüş ya da yaratıcı bir ilham kapınızı çalabilir. Ee, Jüpiter on altı Mayıs'ta Boğa burcuna girecek ve iyi günlerin artık akmasına hazır hazırsınız. Ee, Jüpiter şans ve genişleme gezegeni. Burada sizin haritanızın yaratıcılık, doğurganlıkla ilgili bölümüne giriş yapıyor. Ee, bugünlerde hamile kalma şansınız da çok yüksek, aklınızda olsun. Ee, şimdi hayatı şimdiki an, zamanda biraz daha yaşamaya bakacaksınız ve daha derin böyle bir mutluluk hissedeceksiniz ee, yine bu günlerde. Ve kendinizi ifade etmeye, neyin eğlenceli hissettirdiğine odaklanmak için de harika bir geçiş sunacak bugün size. Önümüzdeki on iki ay boyunca aslında biraz daha odak noktanız bu olacaktır. Ee, ertesi gün yani on yedi Mayıs'ta Boğa burcundaki Jüpiter, Kova burcundaki Plüton'la çatışar, çakışarak rekabetçi ve saplantılı bir atmosfer yaratır. Biraz daha paraya ve arzularınıza odaklanıyor olabilirsiniz bugün.
on dokuz Mayıs'ta Boğa burcundaki yeni ay romantik birlikteliklerinize ve yaratıcı projelerinize yeni bir başlangıç getirecek. Niyetinizi buna göre belirlemenizi tavsiye ederim. Bundan altı ay sonra nerede olmak istiyorsunuz? E, çünkü ona göre çalışırsanız olacaksınız. E, şimdi romantik ve yaratıcı bir, e, durum varsa bununla ilgili de bir hayal kurabilirsiniz. E, ya bu tamamen ulaşabileceğiniz bir şey olacak çünkü özetle aslında öyle söyleyeyim. Şimdi Mars yirmi Mayıs'ta Aslan'a giriş yapacak ve siz düşünceli ve duygusal, e, bir ruh haline bürüneceksiniz bugün itibariyle. Ruhunuza sakladığınız şeyle yüzleşmeye hazır hissettiğiniz bir gün bu. E, terapi ve şifa çalışması yapacaksanız yine bugün çok uygun. Bir ortakla paylaşılan kaynaklarla ilgili sıkıntılarla da uğraşıyor olabilirsiniz. E, günün ilerleyen saatlerinde Aslan Burcu'ndaki Mars, Kova Burcu'ndaki Plüton'a bakarak mali durumunuzu biraz daha odak noktası haline getirecek. Burada maddi şeylere biraz daha takıntılı olabilirsiniz. Parayla ilgili güç mücadeleleri veya tartışmalar da yine bugün yaşanabilir. Nihayet Güneş yirmi bir Mayıs'ta İkizler Burcu'na giriş yapacak ve odak noktanız günlük işleriniz ve rutinleriniz olacaktır. Bu ikizler, e, döneminde normalde daha fazla şeyle meşgul olabilirsiniz ama aynı zamanda hayatta size neşe getiren küçük şeylerle de yeniden bağlantı kuracaksınız. Önümüzdeki dört hafta rutininizi değiştirmek ve kendinizin daha sağlıklı bir versiyonuna yeniden, e, bağlanmak için çok iyi bir dönem. yirmi iki Mayıs'ta Aslan Burcu'ndaki Mars, Boğa Burcu'ndaki Jüpiter'le yine çatışıyor ve gizli sırlar ve arzular açığa çıkabilir. Ee, siz ve partneriniz arasında bir takım bu bağlamda garip, e, duygular olabilir. yirmi sekiz Mayıs'ta İkizler'deki Güneş, Balık Burcu'ndaki Satürn'le yine çatışacak ve kendinizi maksimum hissedeceksiniz pek çok alanda. Kendinizi, e, böyle planladığınız her şeye ulaşamasanız da aslında iyi hissedeceksiniz. Yani yapabiliyorsanız yapın. E, ne kadar maksimum hedeflerseniz ona o kadar yakın bir yere geleceksiniz çünkü. E, ayı da bu bağlamda aslında iyi bir biçimde bitirmiş olacaksınız sevgili oğlaklar. Evet, Mayıs ayı burç yorumlarımız bu kadar. Haziran'da yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu, e, beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.